Kestane şekeri almadan, kestane şekerinin tadına bakmadan Bursa'dan gitmek olmaz. Şimdi de kestane şekeri satan bir mağazaya girdik arkadaşlar. Envai çeşit şeker, böyle hediyelik eşyalar, şöyle gördüğünüz gibi şekerler. Hadi hep beraber böyle gezelim bakalım ne tür kestane şekerleri var. Buyurun arkadaşlar. Bursa'ya geldiğinizde böyle kestane şekeri yemeden almadan gitmek olmaz arkadaşlar. Size de şöyle farklı farklı kestane şekerleri var. Sizle paylaşmak istedik. Abicim hayırlı işler. Kolay gelsin. Bu kestane şekerlerin hangisini tavsiye edersin bize?
Vallahi kestane şekeri, bu kestane şekeri.
Bu değil mi?
Bu sade. Çikolatalı kestane şekeri.
Çikolatalı kestane şekeri.
Leblebi kurabiyesi beyaz çikolata harmanlanmış Konya sarması. Bir de
Bu evet, bu Konya sarması mı oluyor bu?
Konya sarması. İçinde özel bir krema vardı. Hindistan cevizi vardı. Fıstık lokması vardı. Fındık ezmesi vardı.
Evet, güzel. Bu Konya sarması güzel, tavsiye ederim. Bir de kestane şekerine bakacağız arkadaşlar.
Bu glikoz yoktu bunlarda.
Yani Bursa'ya geldiğinizde kestane şekeri almadan, yemeden, tadına bakmadan dönmeyin arkadaşlar. Yani Konya sarması ile kestane şekeri bir arada güzel gidiyor. Onun farkına vardım arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar, Konya sarması 170'ten
Bir de şunun tadına bakalım. Evet arkadaşlar, biz de tadlarına baktık. Çok lezzetli tatları var. Şöyle gördüğünüz gibi çikolatalı Konya sarması ve kestane şekerini aldık. Şimdi gidiyoruz. Tadına bakacağız arkadaşlar.
Beysaray Kestane Şekeri'ni bekleriz her zaman. Burada.
Adres neresi?
Bursa Emir Sultan Camii karşısı.
Evet, bekleriz arkadaşlar.
Bekleriz.
Gerçekten çok lezzetli. Gördüğünüz gibi dayanamadım, aldım. Evde de bunu lezzetli yemek düşer biz artık.
Afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkürler. Evet arkadaşlar, Beysaray Kestane Şekeri mağazasındayız. Böyle alışverişimizi de yaptık. Abim sağ olsun bize indirim de yaptı.
Evet.
Teşekkür ederiz abim.
Ayağınıza sağlık, her zaman bekleriz.
Yeriniz neresi onu da açıkla.
Bursa Yıldırım'da Emir Sultan Camii'nin yanında Beysarayı Kestane Şekeri.
Evet, bekleriz arkadaşlar. Çok lezzetli kestane var. Görüşürüz. Görüşmek üzere.
Sınırsız tadımlığımız var.
Evet. Evet, o konuda gerçekten çok iyiler.
Serbest.
Size teşekkür ederiz abi. Kolay gelsin.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Kestane şekerimizi aldık. Gidiyoruz arkadaşlar.